Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. İyi seyirler. Fuat Uğur, Altılı Ganyan ve Çakma Megastar'ın dipsiz çukurdaki yeri. Hani bir laf vardır, körlerin ülkesinde tek gözlü adam kraldır diye. Tarkan gibileri ülkemizde megastar olarak tanıttıklarından beridir hep bu söz aklımda. Megastar denilen ama kasaba stardan öteye geçememiş sıradan bir ses. Koyunun olmadığı yerde Freddie Mercury muamelesi görmüş bir isim. Zamanında A B D'nin en büyük plak şirketlerinden olan Atlantic Records'un sahibi Ahmet Ertegün'ün yanına şu bizim çocuğu adam et, bizim de dünyaca ünlü bir starımız olsun diye gönderilmiş ama beceremeyince Türkiye'ye geri dönmek zorunda kalmıştı. Çünkü A B D'nin dünya çapındaki starları olan Ray Charles, Aretha Franklin, Ella Fitzgerald, Miles Davis, Stevie Wonder, The Rolling Stones, Bee Gees, Led Zeppelin, Genesis, Emerson, Lake and Palmer gibi efsanelerin üne kavuşmasını sağlayan Ahmet Ertegün bu çocuktan bir cacık olmayacağını kısa zamanda anlamıştı. Yine de dostlarının hatırına onunla ilgilendi. Kendisine bir prodüktör tahsis etti. Ama en büyük marifeti öğrendiği iki üç figürle göz süzüp sahnede kıvırmak olan Tarkan'da ses de yoktu, sanatçı kumaşı da. A B D'de uzun bir süre yaşadı ama İngilizceyi yeterince öğrenemedi. Daha sonra ortalığa saçılan bazı fotoğraflarından anlaşılacağı üzere garip işlerle vakit öldürdüğü ortaya çıkmış, Ahmet Ertegün'ün çalıştırması için görevlendirdiği prodüktörlerle de bundan yaka silkip umudu kesmişlerdi. Parası bitince vatanımı özledim ve bu hasretle orada kalamayacağımı anladım tarzı yavelerle Türkiye'ye geri döndü. Nasıl olsa onu megastar sanacak kör bir kitle vardı hazır. Zaten Sezen ablası birkaç oryantal şarkı daha verir, durumu idare ederdi. Etti de. Hem de çoğu çektiği reklam filmlerinden olmak üzere iyi para kazandı. Dün akşam çıkardığı yeni single ile öğreniyoruz ki politik şarkılar yapmaya başlamış. Dinliyoruz, Gitçek gitçek, geldiği gibi gitçek. Her şeyin sonu var. Bu çile de bitçek. Hadi babam düş yakamızdan filan diyor kelimeleri ezerek. Cem Yılmaz'dan sonra bu. Muhalefetin militanlığına soyunarak yalakalığın sınırlarını zorluyor. Dediğine göre pandemi nedeniyle umutsuzluğa düştüğü bir anda yapmış bu şarkıyı. Sözlerinin Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la iktidarına hedef alan, muhalefeti arkalayan bir şarkı olacağını bilerek bugünleri seçmiş ve adeta C H P'ye seçim şarkısı hediye etmiş. Zaten tüm C H P'li vekiller ve belediye başkanlarından Meral Akşener'e dek hepsi paylaştı. Devlet Bahçeli'nin beni çok güldüren altılı Ganyan tanımlamasındaki altılı masanın bileşenleri Tarkan'ın şarkısıyla iktidar umutlarını tazelemiş. Aslında iyi de etmiş. Millet kimin kiminle birlikte olduğunu görebiliyor böylece. Tarkan'ın tercihleri ve yönelimleri kendisini ilgilendirir ama bu saatten sonra muhalifliğe sığınması onun için köprüden önceki son çıkış. İhsan Aktaş'ın deyimiyle intihardan önceki son adım. Amigoların FETÖ'cü bot hesapların alkışı da onu kurtaramayacak. Her şeyin bedeli var. Bir gün gelir ödenir.
Politik şarkıcı olunur ama böylesi değil. Bu arada tüm dünyada ve Türkiye'de de yakın geçmişte hep politik şarkıcılar oldu. Hem de yüzlerce. Hele Türkiye bu konuda özellikle sol gelenek için çok münbit topraklara sahip. Aralarında tanıdığınız olan ünlülerden bazılarını sıralayalım. Pink Floyd, John Ferret, Juan Baez, Bob Dylan, Cem Karaca, Edip Akbayram, Ahmet Kaya, Fikret Kızılok, Selda Bağcan, Paul Robeson, Inti Illimani, Ruhi Su, Rahmi Saltuk, Leo Ferre, George Brassens, Aşık Mahsuni, Bruce Springsteen, Erkin Koray, Mikis Theodorakis, Maria Faranduri, Victor Jara, John Lennon, Yaşar Kurt. Bu şarkıcılar tavırlarını baştan ortaya koyar ve rüzgara göre yelken açmazlar. Bazen akıntıya karşı yüzerlerdi. Kimileri inançları doğrultusunda canlarını verdi. Bu anlamda hepsi bana göre saygıdeğerdi. Tarkan gibileriyle onları yan yana düşünemiyorum bile.